Züleyha! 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 Ay, ay, nasıl yaptın bunu? Nasıl yaptın bunu kızım? Nasıl yaptın? Allah aşkına, Allah aşkına. Züleyha! Ne olur gözünü aç yavrum, gözünü aç. Gel. Züleyha, Züleyha, Züleyha. Aç kızım gözünü. Züleyha, aç gözünü kızım ne olursun. Züleyha. Ay, ay, çok şükür. İyi misin kızım?
Dur, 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 dur. Hızla gel. Gel çabuk.
Demir Bey, biz yavaş yavaş geçelim artık. Siz de gelin hanımı alın, gelin.
Tabii tabii başkanım. Çok beklettik misafirleri.
Tamam.
Anne! Züleyha! Anne!
Demir.
Anne neredesiniz? Millet usandı beklemekten, hadi.
Geliyoruz. Hadi git sen misafirlerimizle ilgilen.
Anne açar mısın kapıyı? Anne açar mısın kapıyı?
Ne var?
Züleyha iyi mi?
İyi olmayacak ne var oğlum? Hazırlanıyoruz. Gelin hazırlamak kolay mı sanıyorsun sen? Ay beni oyalama rica ediyorum. Hadi Demir aşağı in, biz de geliyoruz. Hadi oğlum. Hadi.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.